Türkiye'de Bireysel Bağışçılık ve Hayırseverlik iki bin on dokuz. Türkiye'de bireyler sivil toplum kuruluşlarının en fazla eğitim, dezavantajlı grupların güçlenmeleri ve gıda yardımı alanlarında çalıştıklarını düşünüyorlar. S T K'ların en etkili olduklarını düşündükleri ilk üç alansa ağaçlandırma ve çevreyi koruma, engellilere destek ve sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi. iki bin on dokuz yılı itibarıyla Türkiye'de bir yılda yapılan tüm yardım ve bağışların toplamı kişi başı yaklaşık üç yüz üç T L. iki bin on beş yılında iki yüz yirmi sekiz T L olan bu rakam, enflasyon düzeltmesine göre karşılığı üç yüz altmış T L olduğundan tüm yardım ve bağışlarda bir düşüş gözlemleniyor. Daha iyi bir toplum için mevcut sorunların çözümünde S T K'ların da kendilerinin de çok etkili olabileceğini düşünen bireylerin yüzdesinde bir artış söz konusu. Türkiye'de politikaların belirlenmesinde S T K'ları çok etkili ve oldukça etkili bulan bireylerin sayısında iki bin on beş yılına göre toplam yüzde on ikilik bir artış var. Bireylerin yardımlarını ulaştırmada öncelikli tercihleri doğrudan olmaya devam etse de, söz konusu yardımlarını bir kuruluş aracılığıyla yapacak olsalar, bu kuruluşun bir S T K olmasına yönelik tercihlerinde bir artış gözlemleniyor. Doğrudan yapılan yardımların niteliğinde son dört yılda yaşanan değişim, bireylerin ayni yardım yerine nakdi yardımı tercih ettiklerini ortaya koyuyor. Bireylerin yardım ve bağışlarını bir S T K aracılığıyla yapmamalarındaki en önemli etken, bağış miktarlarının düşük olması, bağışların düzensiz olması, S T K'lara güven duyulmaması veya S T K'ların tanınmıyor olması ise bu tercih altındaki diğer nedenler arasında. Peki bireyler bağışlarını S T K'lar aracılığıyla yaparken hangi noktaları göz önünde bulunduruyorlar? Listenin ilk sırasında bir S T K'nın aldığı bağışı amacına uygun kullanacağına dair verdiği güven var. S T K'ların çalışma alanına duyulan yakınlık, hesaplarının şeffaf ve anlaşılır olması ise listenin ikinci ve üçüncü sırasında. Bireyleri bir S T K'da gönüllülük yapmaya iten sebepler neler? Listenin başında bu çalışmalardan duyulan kişisel haz var. İnsanlarla tanışıp birlikte çalışabilmek, gönüllülük yapmanın insanların ihtiyaçlarına cevap veriyor olması ve gönüllülüğün toplumsal gelişime katkıda bulunması ise gönüllülüğe en çok teşvik eden diğer sebepler. Bireylerin bağış yapma pratiklerine baktığımızda iki bin on dokuz yılında en yaygın şekilde tercih edilen yöntem nakit parayla bağış yapmak. Kamusal alanda yer alan bağış kutularını kullanmak, bir bağış etkinliğine katılmak, S M S aracılığıyla ve bir S T K'nın ürünlerini satın alarak bağış yapmak da öne çıkan yöntemler arasında. Peki bireyler neden bağış yapıyorlar? iki bin on dokuz yılı verilerine göre kendilerinden zor durumda olanlara yardım etmek istemeleri bağış yapmaya teşvik eden ilk sebep. Kendilerini iyi hissetmeleri ve bağış yaparak değişimine katkı sağladıkları konunun onlar için önemli olması ise takip eden motivasyonlar arasında yer alıyor. Ne olursa bireyler daha fazla bağış yaparlar. Daha çok paraları olursa, bunun yanı sıra bağışlarının nasıl kullanılacağından emin olmaları, S T K'ların daha şeffaf olmaları ve S T K faaliyetlerine dair daha çok bilgileri olması da yapılacak bağışın miktarının artmasında önemli olabilir. Tüm bu verilerle ilgili ayrıntılı bilgiler ve çok daha fazlası Türkiye'de Bireysel Bağışçılık ve Hayırseverlik iki bin on dokuz raporunda.